Kabul eyle. Esma-i Hüsna hürmetine kabul eyle. İsmi Azam dua hürmetine kabul eyle. Hazreti Kur'an hürmetine kabul eyle. Hazreti Nur Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Ravzada yatan Nur Ahmed hürmetine Ya Rabbim ömrelerimizi, tavaflarımızı, ziyaretlerimizi, dualarımızı, namazlarımızı kabul eyle. Biri yüz bin olarak kabul eyle. Kabul olanlarla beraber kabul eyle. yüz yirmi dört bin enbiya-i izamlar hürmetine kabul eyle. Kabe-i Muazzame hürmetine kabul eyle. Ya Rabbim senin misafirliğine geliyoruz. Yüce evine geliyoruz. Kıblegaha geliyoruz. Ya Rabbim dünyanın her tarafında o Kabe'ye dönüp sana secde edenlerin secdeleri kabul eyle. Bizimkileri de kabul eyle. Ya Rabbim Hacer-el Esved hürmetine kabul eyle. Abu Zamzam hürmetine kabul eyle. Safa Merve hürmetine kabul eyle. Cebel Nur hürmetine kabul eyle. Arafat Dağı'nın hürmetine kabul eyle. Hazreti Adem'den bugüne kadar bu ulvi makamlarda yapılan dualar hürmetine kabul eyle. Ya Rabbi Mekke-i Mükerreme hürmetine kabul eyle. Belde-i Emin hürmetine kabul eyle. O güzel yemin ettiğin şehre geliyoruz Ya Rabbim. Gitmeyenlere de sen nasip eyle. Gidenlere tekrar nasip eyle. Mekke-i Mükerreme hürmetine kabul eyle. Medine-i Münevvere hürmetine kabul eyle. Ravza-i Pak-i Resulullah hürmetine kabul eyle. Yeşil Kubbe-i Hadra hürmetine kabul eyle. Yeşil kubbenin içinde yatan Nur Muhammed Mustafa'mızın yüzü hürmetine kabul eyle. Yanında yatan Hazreti Sıddık Ekber hürmetine kabul eyle. Yanında yatan Hazreti Ömer Faruk hürmetine kabul eyle. Hazreti Osman-ı Zünneyren Cennet-i Baki'nin ortasında yatıyor. Civarında doksan bin ashab-ı kiram, ehl-i beyt-i kiramlar yatıyor. Onların hürmetine kabul eyle. Necef'de yatan Şah-ı Merda Şehri Huda Ali el Murtaza kerremallahu vecehu. Seyitlerin serçeşmesinin yüzü suyu hürmetine kabul eyle. Ya Rabbim eşere-i mübeşşere hürmetine kabul eyle. Ya Rabbim ashab-ı güzinin hürmetine kabul eyle. Ya Rabbim ehl-i beyt-i kiram hürmetine kabul eyle. Ya Rabbim kabul olanlarla beraber kabul eyle. Bütün hata kusur günahlarımızı affeyle. İmanımızı kamil eyle. Amellerimizi makbul eyle. Dinimizi, dünyamızı ma'mur eyle. Ahiretimizi, akıbetimizi hayırlı eyle. Hayırlı yollardan daim eyle.
Şer yolları, günah yolları bizlere kapat Allah'ım. Günah fırsatı bize verme Allah'ım. Amin diyen bu din kardeşlerimizin gönlündeki bütün hayır istekleri ikram eyle. Kabe'de yapılan dualar gibi kabul eyle. Ya Rabbim işte sana geliyoruz, misafirliğine geliyoruz. Evlerin en yücesine geliyoruz Ya Rabbim. Bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Gitmeyenlere tekrar nasip eyle Ya Rabbim. Ya Rabbim gitmeyen, gitmeyenlere nasip eyle. Gidenlere tekrar nasip eyle. İlahi Ya Rabbim bütün hasta kullarına şifalar ikram eyle. Dertlilere devalar ikram eyle. Borçlulara edalar ikram eyle. Namurad olanları bermurad eyle. İlahi Ya Rabbel Alemin görünür görünmez cümle kaza belalarda bu din kardeşlerimizi de muhafaza, hifz, himaye eyle. Ya Rabbim nefis ve şeytanın şerrinde cümlemize emin eyle. Ya Rabbim şeytanlaşmış insanların mekrinden emin eyle. Ya Rabbim dini mübine yardım eyle. Dinine yardım edenlere yardım eyle. İslam adaleti yeryüzüne hakim eyle. Yeryüzündeki zulümler dursun Ya Rabbi. Yerine İslam adaleti gelsin Allah'ım. Müslümanlara birlik beraberlik nasip eyle. Esaret altında kalan din kardeşlerimizi kurtar Allah'ım. Karşındaki zalimler eğer hidayete gelmiyorlarsa kahru perişan eyle. Gerek Türkiye'mize, bütün Müslümanlara kurduğu tuzakları onların boynuna geçir Ya Rabbi. Yer altı ve yer üstü faaliyetleri imha eyle. Ya Rabbim ölülerimizin kabristanları cennet bahçesi eyle. Bu Ya Rabbim ulvi yolunda yapılan bütün dua, niyaz, ziyaret tavafları da onları da payidar eyle. Onların ruhları da şad eyle. Varsa cezaları Ya Rabbim, bu amin diyen diller hürmetine cezalarını kaldır Ya Rabbim. Kabristanları cennet bahçesi eyle. Amin. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.